Dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, bir... Şenay ablanın dediği gibi keşke bütün dünya bayram olsa ama olmuyor ne yazık ki. Sosyal mesafenin herkesi alıp götürdüğü bu günlerde lütfen sosyal mesafe kurallarına uyalım. Çünkü vakalar artıyor. Buradan öküzlerden kaçmanızı, kasapların ellerini ayaklarını kesmediği, haber kanallarının hastanelerin önünde beklemediği, sosyal mesafenin arşa çıktığı bu günlerde sosyal mesafeyi koruyarak bayramları kutlamanızı öğreniyorum. Bütün müritlerime buradan sesleniyorum. Beni de aramayı unutmayın. Mesaja geçiştirmeyin. Bayram gelir ellere, sevgi verir dillere, ver elini öpeyim hocam, 3-5 lira versene. Olmaz böyle şeyler, olmaz, kabul etmiyorum. Hepinizin bayramını canı gönülden kutluyorum. Kurbanda kurban olayım size.